Kuruoğlu Denizcilik'ten Dilaver Bey bizlerle. on ikiye bir bir galibiyet sağladınız. Maçla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Rakip takımla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Son derece centilmen arkadaşlar. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Harika da bir gol attılar. Yani jeneriklik muhtemelen haftanın gollerine girecek. Çok güzel bir gol attılar. Ee, yani o golü attıktan sonra biraz daha kıpırdadılar. Ee, ama tabii biz tecrübeli bir takımız. Ee, Antalya'daki Türkiye Şampiyonası'ndan geldik. Kondisyon olarak hazırız, takım olarak hazırız. Ee, genelde oyun bizim kontrolümüzde geçti. Centilmence bir maç oldu. Ee, yani skoru çok saymıyoruz zaten. Biraz top, top yapmaya çalışıyoruz. Eksiklerimiz var. İnşallah daha iyi olacağız.
Peki takımınızda en dikkat çeken ayağı güçlü oyunu, oyuncu sizce hangisiydi?
Ayağı güçlü değil de eli güçlü olan ben vardım. <laughs> Ee, özellikle oyuncuları ayırmak istemiyorum. Çünkü bizim grup içerisinde ya abi falan gibi muhabbet girmesin diye öyle tuzak sorulara cevap vermiyoruz. Hepsinin ayağı güçlüydü. <laughs>
Siz de kalede gerçekten çok güzel bir e, başarı, efor sarf ettiniz.
Teşe- teşekkür ederim. Mecburen durduk işte. Kerem'in e, başka programı olduğu için gelemedi. Biz de elimizden geldiğini yaptık.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkürler.
Güle güle.
Sağ olasın.